Muhterem kardeşlerim, Kur'an'ı değerlerdeki asıl amaç insanın Allah'a kul olma payesini elde ederek Allah katında yücelmesi, derecesinin yüksek olmasıdır. Allah Azze ve Celle elbette ki insan ile hayvanları tefrik etmiştir. Allah'ın hayvanlardan ve hayvanattan, nebadattan ve cemadattan hiçbir isteği yoktur. Olamaz zaten. Onlar Allah'ın kendilerine bahşettiği içgüdüsel değerlerle hareket ediyorlar. Ancak Allah Azze ve Celle insan oğluna kendisine kul olmayı telkin etmiştir. Cinler topluluğuna kendisine kul olmayı telkin etmiştir. Yani Rabbimiz irade-i cüz'iye ve akli idrak bahşettiği varlıklardan kul olma bilincini istemiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Zariyat suresi 56. ayet-i cellede şöyle buyuruyor Mevlamız. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları yalnız bana kul olsunlar diye yarattım. Kardeşlerim, Kur'an'da abd kelimesi, ya'budun kelimesi ve en'ibuduni kelimesi ibadet anlamının ötesinde, namazın ötesinde, orucun, zekatın, haccın, hayru hasenatın ötesinde kul olma, secde etme, Allah'tan başkasına yakın olmama manalarını ihtiva eder. Rabbimiz Zariyat suresi 56. ayet-i cellede وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَمَا خَلَقْتُ, ben yaratmadım, halk etmedim. El cinne vel ins, insanları ve cinleri yaratmadım, halk etmedim. İlla liya'budun, ancak bana kul olsunlar diye yarattım. Yani ben insanları ve cinleri başka şey için yaratmadım. Başkalarına kul olsunlar diye yaratmadım. Putlara, dağlara, taşlara, hayvanlara ve bir takım kim olduğu bilinmeyen, vasfiyeti bilinmeyen varlıklara, insanlara ve meleklere kul olsunlar diye değil, ancak bana kul olsunlar diye yarattım. Dolayısıyla kardeşlerim, Müminin imanı Allah'a racidir, secdesi Allah'a raci olmalıdır. Müminin imanı Allah'a raci ise müminin istek ve istemleri de Allah'tan olmalıdır. Allah mümini değil hiçbir insanı yalnız bırakmaz, hiçbir insan yalnız değildir. Allah'ın tüm isimlerinin tecelliyatı her insanda, her varlıkta tecelli etmiş, kuşatmıştır. Bizim sevmediğimiz ve nefret ettiğimiz bir insanı da Allah yaratmıştır. Ancak o insan irade-i cüz'iyesini şerden yana, zalimlikten yana, inkardan yana kullandığından dolayı Allah onu ne yapmıştır? Şerre, nifaka, küfre yönlendirmiştir. O insan Allah yönlendirdiği için kafir olmamıştır. O istediği için küfrü Allah onu küfre yönlendirmiştir. Ancak onun da yaratılışında ilahi kudret vardır. Kardeşlerim, dolayısıyla mümine düşen görev gerçek manada Allah'a kul olmaktır. Ben Allah için namaz kılıyorsam aklımda Allah olmalıdır. Bir mümin namazını kılarken namazının faziletinden, sevabından ne olduğunu ne aldığını bilemeyiz. O Allah Azze ve Celle'nin ilmindedir. Ancak bir mümin namaz kılarken namazındaki duruşu Allah ile ise kabul olur. Namazında akli muhafazası, akli ve efhami değerlerinde Allah var ise Allah onun ibadetini kabul eder. Yani 10 dakika namaz kılan bir mümin kaç saniye Allah ile olmuşsa o kadar saniye Allah onun ibadetini kabul eder. Allah rızası derken, rızayı bari derken başka varlık ortada olamaz. Ne bir insan, ne bir cin, ne bir şeytan, ne bir melek, ne bir varlık, ne bir put, ne de bir başka varlık o insanın bedenini ilah olarak kuşatamaz kardeşlerim. Hz. Muhammed Aleyhisselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, Allah'ın dinini koru.
Allah'ı yanında bulursun. Eğer sen Allah'ın dinini korursan Allah'ı yanında bulursun. Allah'ın dini nasıl korunur? Önce iman akideler bakımından Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'ındaki hayat yaşanarak korunur. Yaşarken de Allah akıl ve efhamda ve kalpte idrak edilerek korunur. Ve o zaman ne olur? Allah bizim yanımızda olur. Şu anda Filistin Savaşı'nda Allah bizim yanımızda değilse olmayabiliyor da bakınız. Allah herkesle beraber, herkesle, herkesin varlığında, bedeninde Rabbimin tüm yaratıcı kudreti tecelli etmiş. Ancak müminler Allah'ı efhamdan uzak olursa, Allah'ı mürakabeden uzak olurlarsa Allah onların yanlarında olmaz. Allah bazen müminlere yanlarında Kur'an'ı, değerleri yaşamadıkları için yanlarında olmaz. Bazen de imtihan etmek için yanlarında olmaz. Ancak kardeşlerim, Allah bizim yanımızda değilse biz Allah bize yakın olduğu halde bizimle beraber olduğunu idrak etmediğimizdendir. Hiçbir mümin aklında ve kalbinde bir başka insanı putlaştıramaz. Putlaştırmışsa Allah onun yanında değildir. Yani o insan Allah'ın yanında olmamıştır. O insan Allah'ın dinini korumamıştır, koruyamamıştır. Dolayısıyla Allah da o insanın her yakarışına cevap vermez, yanında olmaz, yakininde olmaz. Allah her varlığın bedenine sirayet etmiştir ama taraf olarak yanında olmaz. İstediğin zaman Allah'tan iste. Eğer bir mümin bir şey istiyorsa Allah Azze ve Celle'den istemelidir. Hiçbir varlığı imdada çağırmadan, hiçbir nesnel cismi, insanı, meleği, şeytanı, cinni, başka bir varlığı veyahut da bir ruhani varlık olan insanı yardıma çağırmadan ne yapmalıdır? İstediğin zaman Allah'tan iste, Allah'tan istemelidir. Ey Rabbim, falan Azrail meleğin yüzü suyu hürmetine bana rızık ver diyemez. Cebrail'in yüzü suyu hürmetine bana rızık ver, evlatlarım okusun, adam olsun diyemez.
İsrafil'in, Mikail'in yüzü suyu hürmetine diyemez. Bu Kur'an'ı akla aykırıdır. Ne diyor Hz. Muhammed Aleyhisselam? Bakınız Peygamber Efendimiz kendini işaret etmiyor. Hadis-i şerifinde Allah Azze ve Celle'yi işaret ediyor. İstediğin zaman Allah'tan iste. Bir şey istemeli olduğu zaman mümin Allah Azze ve Celle'den isteyecek, istemelidir. Ondan değil başka şeyleri yardıma çağırıyorsa, başka şeylerden istiyorsa o zaman Allah'ı idrakten mahrum kalmış olur, uzak olmuş olur. Allah Azze ve Celle'yi hayatından uzaklaştırmış olur. Yardım dilediğin zaman Allah'tan yardım dile. Bir mümin bakınız yani normal zamanlarda istediği şeyleri nasıl Allah'tan istiyorsa dar zamanda kaldığında da Allah'tan istemelidir. Meta Nasrullah. Uhud Savaşı'nda, Hendek Savaşı'nda Müslümanlar öylesine zor durumda kaldılar ki anlatılmaz, akıl almaz. Çevreleri hem hendekle hem de müşriklerle kuşatılmıştı. Müşrikler zaten ne yapıyorlardı? Müslümanları açlık muhasarasına almışlardı. Peygamber Efendimiz kendini öne çıkarmıyordu. Ben var iken korkmayın, size bir şey olmaz demiyordu. Allah'ın yardımı yakındır, korkmayın diyordu. Allah size yardım edecek, korkmayın diyordu. Müslümanlar öyle bunaldılar ki artık akıl almaz. Tereddüt baş gösterdi Müslümanların gönüllerinde, bir kısım Müslümanların gönüllerinde. Ne dediler? Meta Nasrullah. Ey Muhammed, Allah'ın yardımı yakındır diyordun. Nerede Allah'ın yardımı? Ne zaman gelecek Allah'ın yardımı? Dikkat ederseniz Hz. Muhammed Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde öyle taşı kediğine koymuş ki hem Kur'an'ı tefsir ediyor, Kur'an'ı anlatıyor ve zamanımızın bir takım softalarına da sesleniyor, cahil Müslümanlara sesleniyor. Ne diyor? Yardım dilediğin zaman, yani zorda kalıp da yardım istediğin zaman Allah'tan yardım dile. Ey pirim neredesin? Ey Cebrail neredesin? Ey Mikail neredesin? Kimse ey Azrail demez, korkar canını alacak diye, ama biz diyelim ey Ezrail neredesin? Yardım et. Ey Muhammed neredesin? Yardım et diyemez.
Meta Nesrullah. Ey Rabbim, senin yardımını bekliyorum. Sana iman ettim. Aklımda, fikrimde, duygularımda, kalbimde ve tüm bedenimde sen varsın. Seni seviyorum, seni anlatıyorum, seni yaşıyorum. Sen her yerde hazır ve nazırsın. Öyleyse beni görüp gözetensin, bana yardım et. Demek Müslüman olan kişinin karakteridir, değeridir, şanıdır. El Fatiha.